Merhabalar, ben Profesör Doktor Fethi Kılıçarslan. Medipol Mega Üniversite Hastanesi'nde kardiyoloji bölümünde kardiyoloji uzmanı olarak çalışıyorum. Hastamız Oktay Bey, 88 yaşında erkek bir hasta. Tekrarlı bayılmaları nedeniyle bize başvurdu. Bu bayılmalardan bir keresinde ciddi bir kafa travması da yaşamış. Yapılan araştırma ve tetkikler sonucunda kendisinde nabız düşmesine bağlı bayılma olduğunu tespit ettik.
Bundan 3 ay önce yürürken bütün bilincimi kaybederek yüzüstü düştüm. Beni bir hastaneye naklettiler. Orada yüzümün parçalanmış halinde işte bir takım tedaviler yapıldı. Bu tedavilerden sonra araştırmalar yapıldı. Bu nereden kaynaklanıyor diye ve bu kaynaklanan hadiseni bulundu. Nabızla kalbin paralel çalışmadığı bazı efor hadiselerinde, bazı çalışmalarda, bazı vücuda yüklenmelerde kalp daha fazla ona ayak uyduruyor. Fakat nabız ayak uyduramayınca bunun da paralel hale getirilmesi için beni Medipol Mega Hastanesi de bilhassa Profesör Doktor Fethi Kılıçaslan'ı tavsiye edildi ve ben ona kendimi teslim ettim.
Yaşı gereği damar problemi sıkıntısı var idi ve bu tür durumlarda kablosuz kalp pillerinin daha iyi sonuç verdiğini biliyorduk. Kablosuz kalp pilleri son dönemde kalp pilleri teknolojisinde yapılan en önemli gelişmelerden bir tanesidir. Mevcut kalp pilleri nabzın düştüğü zaman kalbi elektriksel olarak uyaran cihazlardır. Bu yeni kablosuz kalp pilleri ise bir anjiyo yapar gibi kasık veya boyun damarından kalbin içine direkt yerleştiriliyor. Bunlarda bir kablo yok. Pilin enerjisi tüm sistemi sadece küçük, yaklaşık 1-1,5 santimlik bir pil aracılığıyla sağlanıyor.
Yürümede veyahut da efor gösterdiğim zamanki sıkıntılar tamamen %90 diyelim kalktı diyelim ve şimdi mutlu olduğumu, memnun olduğumu söyleyebilirim.
Bir kere ciltte deri kesisi olmuyor. En önemli avantajı normal pillerde %1-2 oranında gözüken enfeksiyon riskinin bu pillerde neredeyse hiç olmaması. Dolayısıyla biz damar yolu problemi olan hastalarda, enfeksiyon riski yüksek olan hastalarda, pıhtı riski yüksek olan hastalarda bu tür kablosuz kalp pillerini daha öncelikli olarak öneriyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.